Merhabalar. Ne kadar güzelsiniz böyle.
Hoş geldiniz. Vallahi onur duyduk.
Onur bana ait. Çok güzelsiniz siz. Siz ne kadar güzelsiniz böyle. Gurur ben size.
Burası bir rehabilitasyon merkezi. 400'e yakın özel gereksinimli çocuğa eğitim veriyoruz. Bu çocukları ötekileştirmeden hayata dahil edebilmek çok önemli. Sizler sayesinde birazcık daha o farkındalıklar artıyor. Sağ olun, var olun.
Onun için her zaman söylüyorum.
Mutlu.
Eğitmenler ve sağlıkçılar çok önemli. Onun için siz ne zaman derseniz her zaman emrinizde.
Ay sağ olun.
Gerçek bir parça dokunabiliyorsak ne mutlu bize.
Ne demek? Burada olmanız onlar için çok büyük bir şans.
Sosyal ortamlarda çok fazla bulunamıyoruz. Keza dışlanma durumu da var. Down sendromlu öğrencilerin oyun alanına alınmaması gibi. Böyle sosyal medyada da yankı uyandırsın çocuklarımızın böyle ortamlara ihtiyacı olduğunu da belirtmiş oluruz biz de.
Hepsi bizim evlatlarımız.
Kesinlikle öyle.
Hepsine ihtiyacı var. Sizin yüreğinize sağlık. Vallahi billahi.
Sizin de öyle.
Şöyle bir...
Aa, <laughs> çok teşekkür ederim.
Evet. Sizdeki gibi bir lüks olmayabilir. İdare edin sınıfları ancak.
Yok ya. Bana göre en büyük lüks burasıymış.
Ya sağ olun.
Ne olacak?
Nasıl istiyorsun saçları Günsel'i?
Dalgalı istiyorsun. Harika.
Amcam benim.
Amcam benim. Canım benim.
Sen yapsana.
Ben mi yapayım?
Bu yapsın.
Evet.
Tamam gel. Benden daha yakışıklı olduğu için onu istiyorsun. Hadi bakalım.
Maşa var, olmaz olur mu? Maşa yapacağım sana.
Günün konseptine uyalım. Şimdi bayramı kutluyoruz. Hadi bakalım. Ne yapalım söyle. Tamam. Bir de kalp mi istiyorsun? Hangisini? Buraya mı? Tamam. Oy.
Ben yüzücüyüm de.
Çok kısaltmayalım o zaman toplarsın.
Türkiye şampiyonluğu var.
Türkiye şampiyonluğu var bir de. Harikasın ya. Şu kadar iyi mi? Daha mı kısa olsun? Tamam. Öyle mi? Öyle mi? Deniz'im seninle görüşmek istiyormuş. Hatta bir gün müsait olursa rica ederim getirelim oraya.
Çok sevinirim valla.
Eline buradan selam olsun. Bu da çok cici bir kız. Kalbi çok güzel. Senin gibi çok güzel oldu.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim prenses. Çok yakışıklı oldu. Nasılsın? Böyle mi istiyorsun? Kesiyorum. Olur mu istediğin gibi?
Hadi gel.
Kuaförde mi görünüyorsun? İnanmıyorum sana. Bir saçlarını yapar mısın? Aman Allah'ım ne kadar güzel yapıyorsun. İki tane toka takar mı? Olur mu prenses? Hadi bakalım o zaman.
Gülümseyin.
Beğendin mi prenses?
Sabit Bey ben alamadım.
Ne kadar yakışıklısın sen böyle. Bir papyon takalım mı sana benim gibi?
Çocuk adam.
Aa, Sabit amcan ne getirmiş?
Ben çekiyorum.
Nereden başlasın kısa?
Rize'nin
Sarı istiyormuş. Hemen sarı yapın bakayım.
Kalk istedik birazcık.
Şarkı mı keselim?
Korkmadın, evet, aferin benim aşkıma. Evet.
Birazcık gölgede mi bırakıyor?
Kulağını kapat. Bak böyle. Sen dışarı mı fırlıyorsun bak. Oldu yaşasın. Çak. Bir daha yapalım.
Ay, aynı oldu.
Bayrama hazırız.
Tamam.
Kimin sırası şimdi?
Bak gıdıklayacağım seni. Bundan sonra herkes senin saçın değil mi? Evet. Harikasın. Çak. Bravo. İşte bu bir daha. Bir daha. Bravo.
Sponsorlar geliyor. Diyor ki benim 5000 liram var. Aylık bir çocuğun 5 dersini karşılamak istiyor. 1000 lira da olabilir o çocuğa destek. Ya da işte ne kadar öngörülürse.
Deniz, kızımla irtibata geçerseniz çok sevinirim.
Olur. Sıfır ego. Ve sizin gibi insanların sayısı amin.
Yok yok. Herkes yapabileceği bir şey var. Şart değil illa ki burası olması. Böyle bir sürü rehabilitasyon merkezi var.
Tabii ki. Bir sürü kurum var yüzlerce. Çok doğru.
Bundan sonra bizim de alacağımız ders bize kimse ulaşmadan biz ulaşmamız lazım. Gerçekten ihtiyaç da varmış. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Yani bir parça dokunabildiysek o beni çok mutlu eder. Ya şu anda
Hepiniz teker teker tüm ekibiniz, Deniz Hanım, Zeynep Hanım, Hakan Bey.
biz burada bunları konuşuyoruz ama biz sonunda evimize gidiyoruz. Her şeyini duyuyoruz. Bu çocukların bir de aileleri var. Onlar için ne yapabiliriz? Anne iyi olursa evlat iyi olacak.
Evet.
Anne çok yaşarsa evlata sahip çıkacak. Sonunda anne başka oluyor ne olursa olsun.
Aynen öyle.
Yani 23 Nisan her çocukları bir parça mutlu edebildiysek, bir parça dokunabildiysek şükürler olsun.
Bir parçadan fazla oldu.
Emeğinize sağlık.
Çok büyük bir parça oldu. Çok zarif hediyeleriniz için de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Güzel enerjiniz için de teşekkür ediyoruz. Ekibiniz için de teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz vallahi. Sağ olun.
Huzurunda ben de ekibe çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
Evet.
Bu ekip işi.
Evet.
Hepsi canla başla çalıştılar.
Evet. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim her şey için. Zeynep Hanımcığım nerede?